Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba. Başbakan Vekili McCormack'in gafları büyük tepki çekti. Siyahi hayatlar gösterilerini Amerikan Senato işgaline benzetti. Başbakan Scott Morrison'ın izne ayrılması üzerine kendisine vekalet eden Nationals lideri Michael McCormack gaf olarak nitelendirilen sözleri sebebiyle eleştiriliyor, özür dilemesi isteniyor. McCormack, Capitol Hill'de geçen günlerde gördüğümüz olaylar bu ülkede geçen yıl gördüğümüz ırk gösterilerine benziyor. Şiddetin her türünden nefret ediyorum. Siyahi hayatlar önemlidir. Protestoları on dokuz hayata mal oldu. Bu hayatlar önemliydi. Tüm hayatlar önemlidir demişti. Çin'de ticaret savaşında Avustralya'dan karşı hamle üç yüz milyon dolarlık Çin yatırımı ulusal güvenlik riski gerekçesiyle durduruldu. Maliye Bakanı Josh Frydenberg ulusal güvenlik riski arz edeceği gerekçesiyle Çinli şirkete devir işlemini durdurdu. Avustralya'da büyük bir inşaat şirketinin Çinlilere üç yüz milyonluk devrini engelleme kararı iki ülke arasındaki gerginliği artıracak gibi görünüyor. Anlaşmanın iptali kararında Victoria Polis Merkezi ve aşı laboratuvarlarının dizaynı dahil ulusal altyapıya ait hassas bilgilerin Çin tarafından erişimi endişeleri etkili oldu. Avustralya şu an birden fazla haydut devletle siber savaş halinde bulunuyor. South Bank Capital yöneticisi Francis Galbally, Avustralya'nın şu an güvenliğimizi aşıp bilgi çalmayı amaçlayan birden fazla haydut devletle siber savaş halinde olduğunu açıkladı. Haydut devletler sistemlerimize saldırıp zayıflık arıyor ve ardından bilgi çalıyor diyen Galbally, bu ülkelerin Kuzey Kore, İran, Rusya, Çin ve hatta birbirinin güvenlik sistemlerine girmeye çalışan batılı ülkeler olduğunu belirtti. Sosyal medya hesaplarından dev veri sızıntısı arasında iki milyon Avustralyalı'nın bilgileri de bulunuyor. Siber güvenlik uzmanları yeterli güvenliği olmayan bir sunucudan iki yüz on dört milyondan fazla Facebook, Instagram ve LinkedIn hesabından devasa miktarlarda bilginin açığa çıktığını duyurdu. Çinli sosyal medya yönetim şirketi Social ArcSight veri tabanında iki milyon Avustralyalı sosyal medya kullanıcısına ait bilgilerinde bulunduğu iddia ediliyor. Basın, eyalet ve toprakların çoğundan Avustralyalı Facebook kullanıcılarının bilgilerinin göründüğü bir ekran görüntüsüne ulaştı. Sydney'de su analizi için özel dronlar kullanılıyor. Sydney Water son yağışların ardından yağmur suyu akışını ve artan kirlilik riskini denetlemek için su yollarında yoğun şekilde test uygulaması yapıyor. Pilot programla liman ve kıyı şeridi boyunca dokuz popüler yüzme ve balık tutma noktası hedefleniyor. Yaz ayları süresince iki yüz örnek toplanabileceği bildiriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Avrupa Birliği ve Yunanistan'a mesaj. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği Büyükelçileriyle bir araya geldi. Konuşmasında Yunanistan'ı gerginliği artıracak hamlelerden vazgeçmeye davet ediyoruz ifadesini kullanan Erdoğan, Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefinden hiçbir zaman vazgeçmediklerini söyledi.
Yeni Zelanda Covid on dokuz testi pozitif çıkanları ülkeye kabul etmeyecek. Covid on dokuza karşı aldığı sıkı tedbirlerle bilinen Yeni Zelanda, Avustralya, Antarktika ve bazı Pasifik ülkeleri hariç yurt dışından gelecek yolculardan Covid on dokuz testi pozitif çıkanları ülkeye almayacağını duyurdu. Uygulama on beş Ocak Cuma gününden itibaren uygulamaya girecek. Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi birde toplum bağışıklığı zor. Dünya Sağlık Örgütü Bilim Heyetinden baş uzman Doktor Soumya Swaminathan, iki bin yirmi birde yeni tip koronavirüse karşı toplum bağışıklığına ulaşılmasının mümkün olmadığını belirtti. Basın briefinginde konuşan doktor, iki bin yirmi birde toplum bağışıklığına ulaşamayacağız, bazı ülkelerde savunmasız insanlar kalacak diye konuştu. Sinovac aşısının etkinlik oranına ilişkin Brezilya'dan yeni iddia yüzde altmışın altında. Reuters haber ajansının iki kaynağına dayandırdığı haberinde Çinli Sinovac firması tarafından geliştirilen ve Türkiye tarafından da alınan CoronaVac Covid on dokuz aşısının etkinlik oranının yüzde altmışın altında olduğu iddia edildi. Şirketle ortak çalışan Biyomedikal Merkezi ise iddiayı spekülatif olarak nitelendirdi. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları beş Türk lirası yetmiş iki kuruştan, yetmiş yedi Amerikan sentinden ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklığına gelince Canberra otuz dört, Sydney yirmi dokuz, Melbourne otuz iki, Adelaide yirmi sekiz, Brisbane yirmi dokuz, Perth otuz beş derece olması bekleniyor. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.